Bakayım.
Hayır, dur. Bekle, hazır mısın?
Neye hazır mısın oğlum?
Hazır mısın gerçekten?
Tektir ya da çifttir.
Hamileyim. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Hı?
Ne istediğimi bilmiyorum şu an.
Hamileyim. Ne lan?
Ben istemiyorum.
Ne diyorsun aşkım?
Şey yapalım. Buraya da yayınlama.
Ne diyorsun?
Ben istemiyorum ya.
Neyi istemiyorsun?
Hayır canım, aldıracağız, ben istemiyorum çocuk.
Ne?
Ya hadi ya.
Bak beni...
Aşkım istememe hakkım değil mi ya? Ben de sonuçta babayım. Bak oğlum da ağlıyor.
Bak beni çıldırtma.
Hayır ya. Bak.
Deli misin sen ya? Ne demek aldıracağız?
Koymayız buraları, aldıracağız aldıracağız. Ben istemiyorum ya. Ben çocuk çocuk istemiyorum.
Kardeş geliyor sana.
Ver bana ver. Ver babasına gelsin.
Çık ya, çocuğu istemiyorum diyorsun.
Ver. Gel.
Ver benim çocuğumu.
Gel. Hayır, ben Atlas'ı istiyorum.
E o da bir başka çocuk ya.
Ben istemiyorum ya. İstemiyorum.
Aşkım neyi istemiyor?
Aşkım istemiyorum. Ben çocuk mocuk istemiyorum. İster koy ister koyma ama ben çocuk mocuk istemiyorum.
Ne diyor bu ya?
Boş boş şey yapma hiç. Yani sırf şey yapma diye istemiyorum.
Saçma sapan konuşma. Şaka yapıyorsun Allah aşkına. Ben anladım seni.
Neyi şaka yapacağım oğlum, istemiyorum ya.
Yayınlamayacağım bu videoyu da. Ne biçim tepki o ya?
Doğurmayacaksan sıkıntı yok.
Hayır sen ciddi misin? Neyi doğru?
Ben çok ciddiyim. Ben çocuk istemiyorum ya.
Nerede bir şey mi anladı bu? Şaka yapıyorum şaka.
Ne anladın? Şaka mı yapıyorsun?
Evet bu eski hamilelik testim. Ne diyorsun sen ya? Yok doğurmayacaksın bilmem ne, saçma sapan hareketler. Gerçekten böyle bir şey olsa gerçekten böyle mi konuşacak ya? Neye gülüyorsun? Psikolojisi bozulmuş bunun. Ne diyor ya? Beni şoka soktu burada. İstemiyorum falan. Boşuyorum ben seni. Ben böyle bir insanla evlendiğime inanamıyorum şu an yani.
Ya hala anlamadı. Ben yoldaşı konuşturdum. <laughs>
Ya niye şakayı mahvediyorsun ya?
Çok sıkıştırdı beni ya.
Çocuk bakıyor. Eşek gibi anıra anıra gülme.
Kurban olurum. Bak.
Aa, başıma ağrı girdi. Şakayı anladığını anlıyorum ama tam emin olamadım.
Ben yemem.
Çocuklar suratına yapıştıramıyorum.
Ben kül yutmaz Necmi.